Bir çarpma işleminde verilen, verilmeyen sayıyı bulacağız. Şimdi yüz seksen beş ile ellili bir sayı çarpılmış. ellili sayının birler basamağıyla çarptığımızda kaç çıkmış? Cevap yedi yüz kırk çıkmış. Burada iki tane yöntemimiz var. Birinci yöntemimiz çarpma işleminde verilmeyeni, bilinmeyen çarpanı bulmak için bölme yaparız. yedi yüz kırkı yüz seksen beşe böleriz. dört kere var. dört kere beş yirmi, elde var iki, otuz iki, otuz dört, elde var üç, dört kere bir dört, üç ekledim yedi, sıfır sıfır sıfır. Buraya dört yazabiliriz. Bu birinci yöntemdi. İkinci yöntem, yüz seksen beş ile kaçı çarparsam yedi yüz kırk yapar diye düşünüyorum. Şimdi burada birler basamağındaki çarpan çok önemli. Mesela yüz seksen beşin birler basamağında beş var. beşi neyle çarparsam sıfır yapar. beşi çift sayılarla çarparsam sıfır yapar. iki ile çarparsam on yapar. dört ile çarparsam yirmi yapar. altı ile çarparsam otuz yapar. Ama beşi tek sayılarla çarparsam beşli bir rakam olacaktır. Yani birler basamağı beş olacaktır. Tek sayıları eledik. iki kere zaten yüz seksen beş yedi yüz kırka ulaşmaz. dört kereden başlarsan yedi yüz kırk olduğunu bulursun. Sonrasında artık diğer onlar basamağıyla ilgili çarpmayı yapacağım. Onlar basamağıyla çarparken onlar basamağının hizasından itibaren yazıyorum. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere sekiz kırk iki ekledim. kırk iki, elde var dört. beş kere bir beş, dört ekledim dokuz. Eldelerimi de topladım. sıfır. Şimdi normal toplamayı yapıyorum. dokuz, dokuz, dokuz. dokuz bin dokuz yüz doksan çıkmış oldu. İkinci sorumuza bakalım. Yine aynı şekilde işleme bakalım. elli dokuz ile bir şey çarpılmış, yüz yetmiş yedi yapmış. Şimdi yüz yetmiş yediyi elli dokuza bölersin. Birler basamağında kaçla çarptığını bulabilirsin. Ya da şimdi dokuzlu yedi olmuş. dokuzu neyle çarparsam yedi yapar? üç kere üç kere dokuz yirmi yedinin ikisi. üç kere beş on beş, iki ekledim on yedi. Daha sağladı. Demek ki birler basamağı üçmüş. Aynı şekilde şimdi onlar basamağıyla çarpıyorum. Onlar basamağıyla çarparken onlar basamağının altına yazıyorum. iki. dokuz ile neyi çarparsam iki yapar? dokuz kere sekiz yetmiş iki. Elde var yedi. beş, sekiz kere beş kırk. yedi ekledim kırk yedi. Bulduk. Böyle son toplamayı yapalım. yedi, dokuz, sekiz, dört olarak bulmuş olduk.
Evet, üçüncü soruya baktığımızda yirmi dört ile bir şey çarpılmış. Bakın çarpanlardan hiçbir tanesi, yani bir rakam verilmemiş. O tane tane şuradaki e, birler basamağıyla veya onlar basamağıyla çarpılırken olan rakamlar verilmemiş. Ne verilmiş? Sonuç verilmiş. Aslında bu şöyle de gösterilebilir. yirmi dört çarpı kutu eşittir yedi yüz altmış sekiz. Böyle verildiğinde direkt çarpanın biri verilmediğinde yapacağın şey bölme işlemi. yedi yüz altmış sekize yirmi dörde bölüyorsun. yetmiş altıda üç kere var. yetmiş iki çıkarttım dört. sekizi aşağı indirdim. Oluşan sayı kırk sekiz. kırk sekizde de yirmi dört iki kere var. iki kere yirmi dört kırk sekiz. Çıkarttık sıfır sıfır. Yani bize verilmeyen çarpanımız otuz ikiymiş. Daha sonra buraları da bulabilirsin. Zaten burayı bulmuş olduk. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi burada da yukarıdaki çarpan verilmemiş, aşağıdaki çarpan verilmiş. Şimdi birler basamağıyla çarptığımda dört yüz doksan sekiz bulmuşuz. Birler basamağında altı ile çarptığımızda dört yüz doksan sekizmiş. O zaman dört yüz doksan sekizi ne yaparım? altıya bölerim. kırk dokuzda altıyı arıyorum. sekiz kere var. altı kere sekiz kırk sekiz. Çıkarttık bir. Hop sekizi aşağı indirdim. Oluşan sayım on sekiz. on sekizin içinde altı üç kere var. üç kere altı on sekiz, çıkarttık sıfır sıfır. seksen üç olarak bulmuş olduk. Şimdi yedi ile de çarpalım ki acaba beş yüz seksen bir yapıyor mu? Bir işlem hatası var mı yok mu görelim. üç kere yedi yirmi bir, elde var iki. sekiz kere yedi elli altı, iki ekledim elli sekiz. Evet, doğru çarpmışız, bölmüşüz. Şimdi toplayalım, sonucu bulalım. sekiz, dokuz bir daha on, elde var bir. sekiz, dört daha on iki, bir ekledim on üç, elde var bir, altı, altı. Sonucumuz altı bin üç yüz sekiz çıktı. Sonuç olarak çarpma işleminde çarpanlardan herhangi biri bilinmiyorsa biz bölme işleminden yararlanırız. Eğer çarpanlardan rakamlar bilinmiyorsa, belirli rakamlar bilinmiyorsa yine hangi sayıyla çarparım da bunu elde ederim diye düşünüyoruz. Aslında bir şekilde bölmeye bölüyoruz. Ve çarpma işleminde başarılı olabilmek için mutlaka çarpım tablosuna çok çok iyi hakim olmamız gerekiyor. Güzel güzel ezberleyelim çarpım tablosunu. Hem tersten düşünmemiz gerekiyor çarpım tablosunu, hem de normal. altı kere yedi kırk iki. yedi ile neyi çarparsam kırk iki yapar? Bunu da böyle düşünerek cevabını bulmamız gerekiyor.